Üniversitemiz Fen Edebiyat Fakültesi Matematik Bölümünce düzenlemiş olduğumuz Profesör Doktor Cemil Yapar anısına Ulusal Matematik ve İstatistik Sempozyumu açılış programına hoş geldiniz diyor. Sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Profesör Doktor Cemil Yapar hocamız 45 yılı aşkın akademik yaşamında pek çok bilimsel çalışmaya imza atmış ve yüzlerce öğrenci yetiştirmiştir. Ben de merhum hocamızın yetiştirmiş olduğu öğrencilerden birisi olarak bugün burada huzurlarınızda bulunmaktayım. Profesör Doktor Cemil Yapar hocamla 1985'li yıllarda Karadeniz Teknik Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Matematik Bölümünde birleşen yolculuğumuz, lisans, yüksek lisans ve doktoradan öğrencisi ve devamında aynı birimde çalışan bir meslektaşı olarak ta ki vefat ettiği 11 Ocak 2021 tarihine kadar kesintisiz olarak devam etmiştir. Bu yolculuk bundan sonra da fiziken olmazsa bile ruhen ve fikren ömrüm vefa verdiği müddetçe devam edecektir. Bu uzun birliktelikten görmekteyiz ki Profesör Doktor Cemil Yapar hocamız iyi bir eğitimci, değerli bir akademisyen ve adil bir idareci olmanın yanında milli ve manevi değerlerine bağlı, vatansever ve son derece mütevazi bir insan olarak bizlere hep önderlik ve yol göstericilik yapmıştır.
Hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Bu güzel günde, bu mübarek günde, böyle anlamlı bir günde kıymetli hocamız, saygıdeğer hocamız, rahmetle, minnetle, hayırla yad ettiğimiz hocamızın bölümü münasebetiyle düzenlediğimiz bu programda sizleri aramızda görmekten onur duyuyoruz, mutlu olduk. Allah sizden razı olsun. Yüce Allah bir ayet okuyayım size. Bismillah. Kullu nefsin zâikatul mevt sümme ileyna turcaun buyurur.
Her can ölümü tadacaktır, dönüşünüz bizedir. Dolayısıyla dünyaya gelen her canlı er ya da geç, vakti, saati belli olmayan bir zaman diliminde bu dünyadan ayrılacaktır. Biz ölüme, ahirete inananlardanız. Sevgili Peygamberimiz, size onun ifadeleriyle söyleyeyim. İza kâle Resulullah aleyhissalatu vesselam, İza matel insanu inqata'a anhu amaluhu min selâseti eşyâ min sadakatin cariyetin ev ilmin yentefe'u bih ve veledin salihin yed'û leh. Peygamberimiz buyuruyorlar ki, kişi öldüğünde bütün amelleri kesilir, üç şey müstesna hariç. Bir, <clears throat> yapmış olduğu hayır hasenatlar kesilmez. İki, yapmış olduğu ilim, insanlığa bırakmış olduğu irfan, bilgi, ilim kesilmez. Ne diyor Selahattin Hocam? Hocam benim 85 yılında KTÜ'de yolumuz kesişti. Lisans, yüksek lisans, doktora, profesörlük ve hep devam etti. 11 Ocak 2021'e kadar diyor ve hocasını hayırla, minnetle yad ediyor. Ondan matematik öğrenmiş. Bakın hocamın ne diyelim amel defteri devam ediyor. 3, hocamın çocuklarını da tanıdım. Tebrik ediyorum. 2 tane kızı, bir tane oğlu. Çok hoş. Ben çok sevdim onları. Hatta onlara dedim ki bak biz buradayız. Abiniz olarak yanınızdayız. Ablamıza da aynı şekilde. Şimdi bakın hayırlı evlat. Hayırlı evlat. Arkasından hayır dua eden hayırlı evlat yetiştirmek de amel defteri kesilmiyor. Ben aileye tekrar başsağlığı diliyorum. Allah mekanını hocamızın gani gani rahmet eylesin. Sizlere sağlık, afiyet diliyorum. Allah ömrünüzü, ömrümüzü uzun eylesin, hayırlı eylesin. Çoluk çocuğumuzla, eş dostlarımızla hayırlı güzel günler yaşamayı nasip eylesin. İlim, irfan yolunda, bilgi yolunda, medeniyet yolunda, inançlarımıza uygun, bu milletin değerlerine bağlı, bu milletin temel dinamiklerine bağlı bir şekilde insanca, medenice, güzel bir hayat yaşama noktasında Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. Her birinizi En kalbi duygularımla tekrar selamlıyorum. Bizi onurlandırdınız, şeref verdiniz. Çok mutlu olduk. Cemil Yapar hocama tekrar Allah'tan rahmet dilerken sizlerin de geçmişlerine rahmet diliyorum. Her birinizden Allah razı olsun diyorum. Sevgilerimi, saygılarımı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.
Bu salonumuzu Profesör Doktor Cemil Yapar toplantı salonu olarak isimlendirdik. Bugün de açılışını yapıyoruz ve onun adına bir sempozyum düzenledik. Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Ya Allah, Bismillah.